Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kaldığımız seriye devam ediyoruz. En son Ruslar ve Fransızlar bize savaş ilan etmişti ve biz de hazırlıksızlık bizi bayağı bir itti, bayağı bir değil ittirmişlerdi. Biz de elimizdeki paralarla, ordularla savunma yapıyorduk. İki gündür oyuna giremediğim için şey yapamadım. At, aklımda kalmadı. Şimdi burada savunma hattımız var. Aynen aynen, tamam tamam. Hatırladım. Burada büyük ordularımız, ordu kaydırıyorduk hatta. Aynen. Rusların orduları bayağı şey oluyor. Libya'yı kaybetmiştik. Mısır'ın yarısından fazlası, hatta yarısını kaybettik. Orada da bir savunma hattımız var. Tamam. Şimdi yapacağımız şey yok başka. Bir turumuzu atlayalım bakalım. Bir şey bir belli olsun. Kazandılar mı şeyimizi. Yani bir tur atlayalım bakalım. Anda ooo. İki tane ordumuzu yok ettiler. Oo, beklemediğimiz adalara çıkartma attılar. Ee, nasıl yapacağız burayı? Burayı nasıl kapatacağız? Şöyle. Ondan sonra şurada aynen şöyle yapalım. Şuradan şöyle kaydıralım. Şuraya. Orada yedi binlik bir ordu vardı onun için. Yani şurada da bir ordu basımı yapalım. Şurada yapacak bir şey var. Hatta bir savunalım oraya ya. Ee, buradan saldırmayalım. Fransızların burada yüksek orduları var Afrika'da. Atlayalım bakalım turumuzu. Çok güzel, adadaki çıkartmalarını yok ettik. Şimdi karşı saldırı yapacağız. Oh. Yanlışlıkla tur atladım zannettim. Korktum ya. Hmm. Şu, şuraya şuraya. Şuraya iki bin ordu oldu. Tamam. Burada kalalım bakalım. Şu an karşı saldırı yapmaya gerek yok. Şuradan bir saldırabilirim mi? Saldırabilirim ne oldu pardon. Saldıralım ya. Yani şu orduyu da kaydıralım. Ordu sayılarımız bayağı bir azaldı ya. Şöyle şöyle bir destek yolu. Aynen. Ee, şuradan da saldırmıştı. Orada da bir ordu basalım. Kredi alamıyorduk. Hani alma hakkımız bitmişti diye hatırlıyorum. Aynen bitmiş. İşimiz bayağı bir zor. Şu turu bir atlayalım, bir barış antlaşması yollayacağım.
Oo, İtalya'dan da karşı taarruza geçti Fransızlar. Bir barış antlaşması yollayacağım bakalım. Şuraya alalım. Tamam. Ben buna razıyım abi ya. Libya'yı da al. Yapacak bir şey yok. İnşallah kabul ederler. Hmm. Şuradan şöyle saldırabiliriz. Aynen. Şuralardan saldırıya geçelim. Bir şey olmaz ya. Şu orduyu şöyle kaydır. Bir bölelim şuraya orduyu. Şu yedi yüz seksen beş kişilik buraya gitsin. Bu orada da şu Bastia toprağına bir çıkartma alsın bakalım. Bir deneyelim. Alabilecek miyiz? Buradan karşı taarruza geçelim. Bir şey olmaz. Artık her taraflardan her taraftan saldırıya geçelim ki hani fazla yıldız kaybetmeyelim. Bakalım kabul edecekler mi? Etmediler. Oo. İki tane yenilgi var. Üç oldu, dört oldu. Çok güzel Afrika'da ilerledik. Ay, orayı unuttum. Oo. Tamam, çok burada büyük ordumuz varmış lan bayağı. Buradan saldırıya geçelim lan. Bir şey olmaz. Ya da kal kal abi, kal kal. Hiç riske atma. Hiç riske atma. Hiç riske atmayalım. Burada ne güzel savunuyoruz işte. Kalalım. Şöyle bir oydur. Ordu kaydırma işlemi yapalım. Oydu. Ee, şu saldırma abi. Şöyle kay sen de. Şöyle geri çekil. Abi Avrupa'daki savunma hattımızı kırdılar ya. Şöyle attı, geri çekelim olmazsa. Bu ordularda acil bir şekilde şuraya geri çekilsinler. Hatta bu bunlar kalsın. Kalsın kalsın. Pardon. Bunlar şey yapsın. Tamam, burayı geri kurtarmışız. Yine bir ordu getiriyor üç yüz seksen kişilik. Şuradaki saldırılarımızı arttıralım. Aynen öyle. Şöyle bir bölme işlemi yapalım. Burada bin yedi yüz kişilik ordumuz var. O da anında buraya çıksın.
Ee, başka yapacağımız bir şey yok. Atlayalım bakalım turumuzu. Çok güzel. Mısır'ı kurtardık geri. Bir barış antlaşması yollayalım olmazsa ya. Mısır'da aldık. Abi ne oluyor lan, vasalımızsın sen bizim. Aa, o değilmiş lan, Yemen'miş pardon. Abi Yemen. Bu Tayland, aynen Tayland ve Umman. Arabistan bize savaş ilan etti lan. Ayıp be. Abi ayıp ya. Umman, Fransa, um, Yemen, tamam. Bir Ruslar hadi barışalım artık ya. Tamam aldınız, kazandınız. Tamam, kaybettik bir savaşı ya. Abi ya, dost dediklerimiz arkamızdan vurdu ya. Şu Umman falan hani onlar da Müslüman. Müslüman Müslümanın kardeşidir ya. Ayıp be. Bu sefer İngilizlere karşı değil, Ruslar ve Fransızlara karşı ihanet ettiler bize. Vay be. Çok ağır oldu bu ya. Abi ordular geri çek. Tamam, fazla geri çekme. Şurada ordu kaydırma işlemi yapabil-, yapabilmek için çektim geri. Ya bu arada barışalım siz de ya. Ne, nereden çıkıyorsunuz? Umman barış. Tayland barış. Hepsine gönderdik şu anda barış antlaşması. Bütün şeylere. İnşallah kabul ederler. Bakalım. Oo. Kabul etmediler ama çok güzel şeyler kabul etti de oğlum İsviçre sen niye, şimdi sen nereden, ne alakasın sen ya? Sen ne alakasın ya Barış ya. Dur abi orduları kaydırma, kabul eder Barış. Sen ne alakasın ya? Kaydır orduları. Heh, tamam. Yeni savunma hattını oluşturduk. Şurada büyük bir boşluk var ya. Bu arada şunlar kabul etmişti. Sen bir çık bakalım şuraya. Aynen orada bir yok et. Ee, buradan da saldıralım. Hatta öyle değil. dört bin beş yüz kişi gitsin. Şurada büyük bir ordu vardı galiba.
Ee, ne yapalım başka? Yapacak bir şey yok başka. İsviçre'de inşallah kabul eder barış antlaşmamızı. Ee, kabul etti galiba. Aynen kabul etmiş. Abi barışalım mı ya? Ver şu toprağı barış. Cık. Olmuyor ya. Abi birkaç bölüm bu kaç iki üç bölüm Ruslara gitti ya. Rus savaşlarına gitti ya. Ruslarla barıştık, yine savaş ilan ettiler ya. Şu Libya'yı da kurtaracağım. Libya'yı da kurtaracağım. Barış antlaşmasını yollayacağım ya. Olmuyor yoksa. Hmm. Kaybederiz bu savaşı. Çok güzel. Oo, oo. İsyancı da çıktı. Ne al oğlum? Niye ya? Ha, siz şöyle gidin. Bu burayı halleder. Abi isyancılar çıktı ya. Bir de bunlarla uğraşacağız. Daha başka ordu basmayacağım, onlar halleder. Ya niye kabul etmiyorsunuz ya? Bir kabul edin artık barış antlaşmamızı. Bayağı zorlanıyoruz şu an ya. Sen öyle git de. Sen öyle gitme. Git bakayım ha. Şöyle saldır. Yapabileceğimiz saldırılarla yapalım. Tur bitirelim şu isyancılara ya. Uğraşmayalım bir daha. Tamam. Atla abi turu. Abi bölümler çok sıkıcı geçiyor şu son iki üç bölüm. Rus savaşından dolayı. Barış kabul edin ve artık. Tamam, sizin o toprağınızı almayacağım. Ama öyle de çok çirkin duruyor. Ay hayır hayır hayır. Oh. Oğlum yanlışlıkla tur atladım zannedip duruyorum hep. Tam bu tur keşke kurtarsaydık be. Saldır bakalım. Çok güzel, buradaki isyancıların hepsini tek bir turda yok ettik. Oraları da toplansın. Siz eski savunma hattına geri dönün bakalım. Şurada orada bas aynı.
Siz de bir desteğe git. Ya ne güzel iki üç bölüm sonra Fransızları da alacaktık, şey yapacaktık, final yapacaktık ya. Ya aksattınız ya. Başka seride oynamak istiyoruz ya. Başka ülkeyle oynamak istiyoruz. Bir salın ya. Bir, bir barış antlaşmasını bir kabul edin ya. Ver şu toprağı. Tamam, son iki tur kabul edeceğiniz. Çünkü bayağı bir ilerledik. İlerledik, bayağı bir ilerledik aynen. Fransızların topraklarına da saldır. Aslında şey yapabiliriz lan. Sadece Fransızlarla barışabiliriz. Fransızları savaştan çekebiliriz. Ya da Rusları. Çünkü aynen. Bir deneyelim. Ruslarla, Ruslarla bir barışmayı deneyelim bakalım. Ben sizden başka bir toprak istemiyorum. O toprakları da ver bana bakayım. O toprakları veriyorsun. Öyle yok. Aynen öyle. Oğlum niye böyle oluyor lan? Heh. Şunları da ver. Ruslarla bir barışmayı deneyelim bakalım. Sadece Ruslarla bir barışmayı deneyelim. Ama Ruslarla başka bir sınırımız yok. Abi niye kabul etmiyorsunuz? Sadece Fransızlarla deneyelim. Fransa sen benden toprak alma, ben de senden toprak alma. Hadi. Hadi kabul et. Hadi. Barışalım ya. Olmuyor çünkü. Ama ilerliyoruz lan. Fransa'da. Da o sömürge toprağında on bin kişilik ordu var. Onu bir geri çekse buradaki bütün ordularımızı yok eder. O on bin ordu. Aynen abi. İlla böleceğiz ya şurayı. Heh. Şu barış antlaşmasını kabul etmişti. Ee, git bakayım şöyle. Oraya değil. Yarın oraya, yarın buraya. Hadi atlayalım turumuzu. Fransa kabul et. İnşallah kabul etmişsindir. Kabul etmedi.
Of of. Niye kabul etmiyorsunuz? Kabul edin bir. Oğlum, ilerliyoruz ama ha. Bir anlamıyorum. Kuzey Afrika'yı tamamen ele geçirdik. Bu, bu son tur olsun bu arada. Çünkü savaş bayağı uzadı, ben de şey yaptım, sıkıldım ya. Bir sonraki bölümde devam ederiz savaşa. Aynen. Şu son turumuz olsun. Heh. Sen şöyle git. Bir barış antlaşması daha yollayacağım. Bu sefer ikisine birden yollayacağım. Saldırılarımızı yapalım. Hamlelerimizi gerçekleştirelim. Aynen. Direkt hiç toprak bir şey almayacağım. Ve hayır ya. Abi. Ama ilerliyoruz ha Afrika'da. Kuzey Afrika'yı derken iki bin kişilik ordu çıkarttı. Neyse. Neyse arkadaşlar, bugünkü bu videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz aşağıdan videomu beğenmeyi unutmayın. Herkese bay bay.